Apartman hayatı, hep aynı yüzleri görmenin, aynı insanlar arasında geçen günlük telaşların arasında kaybolmanın bir diğer adıydı. Ama bu sıradanlığın içinde bazen hiç beklenmedik şeyler olur. İnsanın tüm düzenini alt üst edebilir. Ben Ayfer, 34 yaşında, evli ve iki çocuk annesiyim. Eşim Özgür. Sabah erken çıkıp akşam geç dönen bir adamdır. Evle pek ilgisi olmaz. Onun dünyası iş ve televizyon arasında gider gelir. Ben ise çocuklar, mutfak, apartmanın işleri derken koşturur dururum. Hayatımın her gün bir diğerinin aynısı olduğunu düşündüğüm bir dönemde, apartmanın üst katında oturan komşumuz Serdar'ın varlığını fark ettim. Serdar, 37 yaşında, güler yüzlü, konuşkan bir adamdı. Karısı Dilek'le birlikte bir yıldır bizim apartmanda oturuyorlardı. Dilek genelde sessiz, kendi halinde bir kadındı. Serdar ise herkesle kolayca muhabbet eden, mahallenin erkekleriyle çabucak kaynaşmış biriydi. Başta, Serdar'ın varlığı benim için diğer komşulardan farksızdı. Ama zamanla, her karşılaşmamızda onun bakışlarının üzerimde gezindiğini fark etmeye başladım. Her sabah çocukları okula bırakmak için apartman merdivenlerinden inerken ya da marketten döndüğümde Serdar'la karşılaşırdım. O, her seferinde bir bahane bulur, benimle birkaç dakika konuşurdu. Ayfer Hanım, bu sabah çok enerjik görünüyorsunuz ya da her zaman böyle bakımlı mısınız, yoksa bugün özel bir gün mü, gibi sözler söylerdi. Başlarda bu iltifatlara sadece gülümseyerek karşılık verirdim. Ama zamanla bu sözler, gün içinde sık sık aklıma düşmeye başladı. Serdar'ın bakışlarındaki sıcaklık, yıllardır Özgür'den göremediğim bir şeydi. Bir gün, market poşetleri elimde apartman kapısından içeri girdim. Serdar hemen yukarıdan seslendi. Ayfer Hanım, size yardım edeyim mi? Gülümseyerek, gerek yok, teşekkür ederim dedim. Ama o çoktan yanımdaydı. Poşetleri elimden aldı. Birlikte merdivenlerden çıkmaya başladık. Yolda, Dilek'le pek sık görüşmüyorsunuz galiba, diye sordu. Evet, pek fazla vakit bulamıyoruz, dedim. Konu dönüp dolaşıp ev işlerine ve günlük hayata geldi. Ama konuşmamın sonunda Serdar'ın, Özgür çok şanslı. Herkes böyle bir eş bulamaz, dediğini duydum. O an yüzüm kızardı. Hemen konuyu değiştirdim. Ama içimde bir kıpırtı hissettiğimden emindim. Sonraki günlerde, her merdiven inişimde ya da apartman girişinde Serdar'la karşılaşma ihtimali beni hem tedirgin ediyor, hem de bir şekilde heyecanlandırıyordu. Kendime sürekli, Ayfer, saçmalama. O sadece bir komşu, diyordum. Ama bu bakışların ve sözlerin beni etkilediğini inkar edemiyordum. Serdar'la apartmanda karşılaşmalarımız her geçen gün daha sık hale geldi. Her seferinde kısa sohbetler, ufak iltifatlar, beni fark ettiği bakışları. Tüm bunlar içimde bir yerlerde bir şeyleri harekete geçiriyordu. Bu ilgiyi hak etmediğimi biliyordum. Ama o bakışların beni nasıl etkilediğini de inkar edemiyordum. Evde eşim Özgür'ün ilgisizliği ve sessizliği arasında kaybolmuş bir kadın olarak, Serdar'ın bana gösterdiği bu ilgi, yıllardır unuttuğum bir sıcaklık taşıyordu. Bir gün, çocukları okula gönderip eve dönmek üzereydim. Merdivenlerden çıkarken Serdar'la karşılaştım. Elinde bir çekiç ve tornavida vardı. Ayfer Hanım, elektrik kutusuyla uğraşıyorum ama bir türlü işin içinden çıkamadım. Dilek de yok, tek başımayım, dedi. Sözlerinde sıradan bir şey vardı. Ama bakışlarında alışıldık sıcaklık duruyordu. Gülümseyerek, ben elektrikten pek anlamam. Kusura bakmayın, dedim. Ama durmadı. Aslında başka bir şey için söylemiştim. Çay demledim. Bir bardak çay içip 2 dakika oturmaz mısınız? Dedi. O an hem şaşırdım, hem de bir anlık tereddüt yaşadım. İçimdeki vicdan sesleri yankılanmaya başlamıştı. Ayfer. Hayır. Ne gerek var? Çay içmek ne demek? Diyordum. Ama bir yandan da bu daveti geri çevirememiş gibi hissettim. Tamam, ama sadece bir bardak çay, dedim. Sesim cılız çıkmıştı. Serdar'ın gözlerindeki memnuniyet, o kararıma küçük bir gölge gibi eşlik etti. Serdar'ın evine girdim. Salon düzenliydi. Dilek'in yokluğu hemen fark ediliyordu. Masanın üzerinde buğusu tüten çay bardakları vardı. Buyurun, oturun, dedi. İlk başta gergindim. Yerime oturup sessizce bekledim. Çayları doldurdu, yanıma oturdu. Ayfer Hanım, sizi böyle bir arada görmek güzel. Her zaman merdivenlerde aceleyle karşılaşıyoruz, dedi. Bu sözler bir şekilde beni rahatlattı. Çaydan bir yudum aldım ve gülümseyerek, malum, koşuşturma hiç bitmiyor, dedim. Ama içimde hala bir huzursuzluk vardı. Sohbet ilerledikçe konu mahalleden, komşulardan, çocuklardan açıldı. Ama bir noktada Serdar, konuşmayı daha özel bir yere çekti. Ayfer Hanım, sizinle konuşmak gerçekten keyifli. Dilek pek konuşmaz, kendi halinde biridir. Ama sizin sohbetiniz insanın gününü güzelleştiriyor, dedi. Sözleri beni hem utandırdı, hem de bir şekilde hoşuma gitti. Serdar Bey, lütfen böyle şeyler söylemeyin, dedim.
Ama sesimdeki kararlılık zayıftı. O ise hafifçe gülümseyerek, "Haklısınız. Ama hislerimi saklamak istemem," dedi. Bu sözler odayı doldurdu. Bir an için sessizlik oldu. Serdar bana doğru hafifçe eğilerek, "Sizi her gördüğümde, sizi daha yakından tanımak istiyorum. Bu his yanlış olabilir. Ama içimde tutamıyorum," dedi. O an kalbim hızla atmaya başladı. Ne yapacağımı, ne söyleyeceğimi bilemedim. Ayağa kalkmak istedim. Ama ayaklarım beni taşımıyordu. Sadece, "Serdar, bu doğru değil. Bu konuşma burada bitmeli," diyebildim. O an Serdar'ın bakışlarındaki sıcaklık, bir anda daha yoğun bir hale büründü. Ama beni daha fazla zorlamadı. "Haklısınız, Ayfer Hanım. Size rahatsızlık vermek istemem. Ama bilmenizi isterim ki, sizinle bu birkaç dakika bile hayatımda özel bir yer tutacak," dedi. Bu sözler beni daha da alt üst etti. Çayımı bitirmeden yerimden kalktım. "Ben artık gideyim. Çocuklar okula dönmeden işlerimi halletmem lazım," dedim. Serdar ayağa kalktı ve beni kapıya kadar uğurladı. "Yine görüşürüz, Ayfer Hanım," dedi hafif bir gülümsemeyle. O an başımı sallayıp hızla oradan ayrıldım. Merdivenlerden inerken içimde derin bir suçluluk duygusu vardı. Kendime sürekli, "Neden gittin? Neden o çayı kabul ettin?" diyordum. Ama bir yandan da Serdar'ın sözleri, bakışları, bana hissettirdikleri zihnimden çıkmıyordu. Eve vardığımda derin bir nefes aldım ve kendime bir söz verdim. Bir daha Serdar'la böyle bir duruma girmeyecektim. Onunla sadece apartman merdivenlerinde karşılaşacak, bu sınırı asla aşmayacaktım. Ama bu kararımı uygulamanın düşündüğüm kadar kolay olmayacağını biliyordum. Serdar'ın evindeki o kısa ziyaret, aklımda ve kalbimde derin bir iz bırakmıştı. Eve döndüğümde, içimde büyük bir suçluluk ve pişmanlık vardı. Kendime sürekli, "Neden gittin? Neden durumu bu kadar ileri götürdün?" diye soruyordum. Ama ne kadar kızarsam kızayım, Serdar'ın o sözlerini, bakışlarını ve varlığını zihnimden silemiyordum. İnsan bazen kendi hislerine karşı koyamıyor. O çay, sadece bir çay olmaktan çıkmış, beni tehlikeli bir sınırın eşiğine getirmişti. O günden sonra Serdar'la karşılaşmamak için elimden geleni yaptım. Merdivenlerden çıkarken ya da apartman girişindeyken sürekli etrafı kolaçan ediyordum. Eğer onun orada olduğunu fark edersem, başka bir bahane bulup zamanlamamı değiştiriyordum. Ama ne yaparsam yapayım, onunla bir gün yeniden karşılaşacağımı biliyordum. Bu düşünce beni hem tedirgin ediyor, hem de istemeden heyecanlandırıyordu. Çünkü o an, onun beni fark ettiği o sıcak bakışlar, içimde başka hiçbir şeyin dolduramadığı bir boşluğu dolduruyordu. Bir sabah, çocukları okula gönderdikten sonra apartman kapısından çıktım. Serdar, girişte durmuş, bir komşuyla konuşuyordu. Gözleri beni gördüğünde, konuşmayı kısa kesip bana doğru döndü. Hafifçe gülümsedi. Ama bu sefer bir şey söylemedi. O an kalbim hızla çarpmaya başladı. İçimden, "Lütfen bir şey söyleme. Lütfen," diye geçiriyordum. Ama o, sakin bir sesle, "Günaydın, Ayfer Hanım," dedi. Bu sıradan bir selamdı. Ama benim içimde fırtınalar kopardı. Başımı eğip hızlıca merdivenlerden indim. Arkamdan bir şey söyleyecek mi diye bekledim. Ama söylemedi. Bu hem beni rahatlattı, hem de garip bir hayal kırıklığı yarattı. Serdar'ın bu sessizliği beni biraz olsun rahatlatmıştı. Belki de bu durum burada son bulurdu. Ama ne zaman apartmanda yalnız olsam, o anı hatırlıyor. Zihnimde tekrar tekrar yaşıyordum. Serdar'ın "Sizi tanımak benim için özel bir şeydi." Sözleri kulaklarımda yankılanıyordu. Bu sözlerin ağırlığı, her merdiven inişimde üzerimde bir yük gibi duruyordu. Mahalledeki komşuların arasında bu durumu öğrenmeleri gibi bir korku da taşıyordum. Mahallede dedikoduların nasıl yayıldığını bilirdim. Eğer biri, Serdar'la aramızdaki bu küçük sohbetlerin farkına varırsa, bu hem benim için hem de onun için büyük bir sorun olurdu. Hele ki Serdar'ın eşi Dilek'in bu durumu öğrenmesi, apartmanda bir krize yol açardı. Bu yüzden her zamankinden daha temkinli olmaya çalışıyordum. Ama içimdeki çelişki, her geçen gün beni daha fazla yoruyordu. Bir gün, apartmanda yine karşılaştık. Bu sefer Serdar, yanımdan sessizce geçti. Ne bir bakış ne bir söz. Bu davranışı beni rahatlatmış olsa da, bir yandan da garip bir şekilde üzdü. Artık onun bana bakmadığını, o sıcak sözleri söylemediğini hissetmek, içimde bir boşluk yaratmıştı. Ama bu duygunun yanlış olduğunu biliyordum. Kendime sürekli, "Bu yaşananları burada bırak. Eşine, ailene, hayatına odaklan," diyordum. Serdar'la son kez konuşmamız, apartman girişinde oldu. O gün, onunla karşılaşmamak için özel bir çaba göstermemiştim. Belki de içten içe bir kez daha konuşmak, Bir şeyleri açıklığa kavuşturmak istiyordum. Yanımdan geçerken duraksadı ve hafifçe bana döndü. "Ayfer Hanım, size bir daha böyle rahatsızlık vermemek için dikkatli olacağım. Ama bilmenizi isterim ki, sizinle konuşmak hayatımda güzel bir iz bıraktı," dedi. Bu sözler o an her şeyi bitirmiş gibiydi. Başımı eğip hafifçe gülümsedim. Başka hiçbir şey söyleyemedim. O günden sonra Serdar'la aramızdaki bu yasak yakınlık tamamen sona erdi. Artık apartmanda onunla karşılaştığımda sadece sıradan bir selamlaşma yaşanıyordu. Ama o bakışların, o kısa sohbetlerin, o çayın izleri içimde uzun bir süre kaldı. İnsan bazen yanlış hislere kapılabilir. Ama bu hislerin peşinden gitmek hem kendine hem de sevdiklerine büyük zararlar verebilir. Serdar'la olan bu hikaye bana bu dersi acı bir şekilde öğretti. Artık hayatıma devam ediyorum. Eşimle olan ilişkimde hala eksiklikler var. Ama o eksiklikleri dışarıda aramanın yanlış olduğunu anladım. Serdar, hayatıma kısa bir an için giren bir rüzgar gibiydi. O rüzgar geçti. Ama geride bıraktığı izler, bana her zaman doğru ile yanlış arasındaki ince çizgiyi hatırlatacak.